Ne var orada?
Aa,
Nedir o?
Kudada.
Bakalım başka ne var?
Bu ne?
Eti puf.
Bu ne?
O da Halley.
Bu ne? Bu ne?
O da çikolata. Adını tam olarak bilmiyorum.
Bu ne? Bu ne?
O da eti puf.
Bu ne?
O da eticin.
Bu ne? Bu ne?
O da fıstıklı çikolata.
Bu ne?
O da eti puf. Başka?
Bu ne?
O da eti puf.
Bu ne?
O da Kinder süt dilimi değil mi? Onun gibi bir şey işte. Bunlar senin mi?
Evet.
Yaşasın. Öpücük at anne.